Okay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Hi.
Şu an arkadaşlar sizde oyun donmuş olabilir. Yani oyunu durdurdum şu an bir. Arkadaşlar şimdi bu oyunun amacı kısa hikayeli bir oyun. 15 dakika veya en az 15 dakika 10 dakika sürer veya 5 dakika. En fazla yarım saat 20 dakika falan sürer. Arkadaşlar Itch.io diye bir siteden aldım bu oyunu. Ücretsiz aldım. Çok güzel hikayesi var galiba. Arkadaşlar şimdi Itch.io sitesi Steam demeyelim de şimdi. Bir sürü hikayeli oyunun olduğu bir site. Şimdi bu sitede oyunlar var. Ama bu sitenin amacı kısa hikaye temalı oyunlar. Yani dediğim gibi kısa hikayeli temalı oyunlar bu sitenin amacı. Bu sitede sadece kısa hikayeli oyunlar oluyor. 15 dakika en az. En fazla 20 dakika, yarım saat. Neyse arkadaşlar şimdi Itch.io sitesinde bakın. Macera yani kısa hikaye oyunlarını. Bu hikaye oyunlarında ne ararsanız var. Ama hepsinde böyle yok fazla. Macera var, dedektiflik var, korku var, aksiyon var, her şey var. Ama hepsinde yok. Yani hepsinde vardı ama bir tanesinde bu kadar bir sürü yok. Ama yani bir sürü böyle kategorisi var işte arkadaşlar. Ben şimdi bir tane oyun indirdim. Adı 3 Games Pack, yani 3 tane oyun diye bir oyun. İşte içinde 3 tane oyun var arkadaşlar. Bu oyunların hepsini oynayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Yani videoda 3 tane oyun oynayacağız.
Thanks for coming. If you really want to join our cult, you have to wear the bin and become one with the rubbish.
Aha. Bu ne?
It's your choice.
Oyunun adı 1000. Bu da 1000 diyor. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Oğlum aynı yanlarına muz koymuşlar. Çöp çıktı lan. Oğlum çok saçma. Bu ne oğlum? <laughs> Siz kimsiniz oğlum?
Be included.
<laughs> Ne oldu la bunlara? Ben de mi böyleyim?
My mum was always including me.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Merhaba.
They're not new bins.
<laughs> Bu ne diyor? Bu ne lan?
Ah, wonderful.
Aha.
You're joining our cult.
Aha ne oldu?
Great.
Tıkladım.
Let's begin the ritual, shall we?
Çöpe tıkladım.
Off we go.
Sinematik girdi.
Hayda, ben de mi çöp olmuşum lan? Ay yok lan, ben yokum. <laughs> Yoksa ben bunun içine mi girdim? Ne oluyor lan? Aha. Ay. Çöpün içinde full muz var.
Alright, now that that's all done, shall we do some cult things?
Bir dakika arkadaşlar. Heh. Oyunun sesi iyi değil mi? Heh, iyi evet.
Do you have any idea what a cult does?
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
No, me neither.
Ne diyorsun?
Shall we go to Nando's then? Good one.
He, kutu bin.
Alright. Yeah, get Nando's.
Bu ne lan?
I love Nando's.
Oğlum bu ne? Japonya'ya mı geldik?
Eating Nando's as a cult, as you know, cult and Nando's.
Yok Japonya. Oğlum bu ne lan?
Nando's is great.
Kayseri nere? Meksika'ya mı geldik oğlum?
Nando's,
Bu ne?
not sponsored, not sponsored by Nando's.
Poco'nun filminin olduğu şehre mi geldik oğlum? Bu ne ya?
Alright.
Oğlum bu ne? Poco'nun filmindeki şehre mi geldik? Demin Meksika'ya geldik galiba.
Hi, thanks for coming. If you really want to join our cult, you have to wear the bin and become one with the rubbish.
Lan.
It's your choice.
Oğlum.
Wow, wow,
Ha galiba demin birinci sonu yaptık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. Bir sürü oyun var bu itch.io'da. Bazı oyunlarda, hatta bir sürü oyunlar ama bazıları, bütün oyunlar değil. Yani bazı oyunlar diyeyim. Bazı oyunlarda birden farklı son var. Galiba biz bir tane sonu yaptık. Şimdi burada kapı var bir tane.
Oh, so you decided not to join our bin cult?
Aha. Bu kapıya girmemiştik.
That's okay. Just don't tell anybody, alright?
Farklı bir şey oldu.
See you later.
Demin birinci son. Görüşürüz diyor lan. Aa gittik mi? Bu kadar mıydı lan son? Oğlum inşallah oyundan atmaz, kapıdan çıktık diye. Bazı sinir edici oyunlarda böyle oluyor. Ha tamam, bu sonu da yaptık. Şimdi ikinci son olsun.
Hi, thanks for coming. If you really want to join our cult, you have to wear the bin and become one with the rubbish.
Başka son var mı? Robeş.
It's your choice.
It's your choice.
Wow, wow, wow.
Oğlum bu ne ya? <laughs> Psikolojim bozuldu. Sinirim bozuldu. Psikolojim bozuldu abi ya. Bu nasıl oyun? Oyunun adı da bin. <laughs> Bin nerede hani, ben bini göremiyorum. Oğlum ne alaka? Bin bir tane sistem değil mi?
Moderate deal, I don't get it.
Yani bin rakamı anlamında demiyorum.
Cessna and But why the bins? They don't smell good. They're not new bins. Pretty sure she just took them off the road. And first of all, what about the people that own these bins? Where are they going to put their rubbish? Or maybe that's the point of the cult. I don't really know. I'm having trouble just getting my head around it, to be honest with you.
Oğlum ne diyor bu ya?
I mean, it's okay. I'm a bit conflicted, though. Really, honestly, though, I do feel like a little bit of a dingus in this bin. I mean, I'm fully into the cult and everything. I like being part of something.
Ne diyorsun oğlum?
But why the bins? They don't smell good. They're not new bins.
Ha yürü git, yine başladı.
Bin there, rubbish that, bin there, cult that, bin cult there that. Ah, wonderful.
Ha. Neyse arkadaşlar, bu oyunumuz bu kadardı.
Join our cult. Great. Let's begin the ritual, shall we?
Şimdi
Off we go.
arkadaşlar şimdi gelin. Arkadaşlar şimdi gelin diğer oyunumuza. Yani ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıradaki oyunumuz bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıradaki oyunumuz Bug Game diye bir şey. Yani hata oyunu. Bug'ı bilirsiniz yani, hata gibi bir şey olur bak. Ne diyeyim, bug girmiş şöyle sanki. Bu ne? Oğlum fotoğraf var elimizde. Bu ne lan? Tırtıl var. Oha! Oğlum Kemal Sunal mısın lan sen? Kemal Sunal kadar zıplıyor adam. Kemal Sunal. Neyse boş verin şimdi, neden dedim. Ha, fotoğraflarımız mı gözüküyor? Yok lan. Ah bir dakika arkadaşlar. Oh be. Sonunda sesini kapat. He, tamam. Bu oyunun amacı böyle. Ha, bug dediği oyun devam etmiyor mu? O anlamda mı? Çok saçma bir oyun demek. Don dın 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 dın. Oğlum işte nereleri çektiğimizi gösteriyor. Böyle saçma. Yok lan, rastgele gösteriyor. Ben buraları çekmedim. Neyse aman. Bir dakika lan. Başka bir yol var mı? Bir tane başka son gibi bir şey. Ya oğlum bu ne ya?
Neyse arkadaşlar, bu oyunumuz da bu kadarmış. Hadi gelin son oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Witch Game diye bir şey. Galiba cadı ile ilgili bir şey. Aynen, burada da cadı var. Evet, bu ne? Oh, it is your... Senin ilk günün mü? Havalı diyor. <laughs> Senin ilk günün mü diye soru sormuş işte. Havalı diyor sonra adam. Press diyor ki bire bas ve <clears throat> bire basarsan benim iksirime yardım edersin gibi bir şey diyor. Basayım bir abi. Dur lan. Basılmıyor. Bir dakika. Ha, tam ben yanlışlıkla F1'e basmışım galiba. Arkadaşlar şu sese bakın bir Allah rızası için. Ya komik montaj sesi koymuş. Yani komik montaj değil de bu sesler güzel oluyor. Komik yerin. Oğlum bildiğin komik oyun yapmış adam. Ben biliyordum bunun komik oyunu olacak. Oğlum adam komik oyun yaptı kesin ya. Kesin arkadaşlar bu varsa komik bir oyun yapmıştır adam. Bu oyun komiktir kesin bu müzik varsa. Dın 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 dın. Dı dı dın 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 dı dın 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 dın. Oğlum bu ne elimdeki? Bu ne elimdeki? Bir dakika. Bu ne elimdeki ya? Selam. Ya ne diyorsun? Merhaba. Aha bu tutacak kesin. Yok. Cüce. Bu mu? Ha bıraktım. Galiba buna iksirlerinde yardım edeceğiz. Aha. Pizza. Aha havuç. Oğlum çok kolay galiba oyun. Ya oğlum ya sese gıcık oldum. <gasps> Hayalet aldım. Hayalet aldım. Senden ne alayım? He tamam, burada yazıyormuş zaten ne götüreceğimiz. Ne götüreceğimiz yazıyormuş burada zaten. Dur lan bir dakika.
Ha, yaptım lan. Yaptım. Tamam. İşte havuçları ver diyor. Oo, maşallah yaptılar. Bring me. Oğlum yiyoruz la bildi. Ha, bir tane daha mı getiriyoruz? Ha, aynen. Evet, balığı da aldık. Siz yatın burada vallahi. Oğlum bu ne? Aha. Ya. Abi bu ne? Bu ne ya? Thanks for help. Thanks for help. <laughs> Thanks for help. Arkadaşlar oyunun sesini kıstım çünkü çok fazla telifli bir müzik var. Telifli bir müzik var, o yüzden oyunun sesini kıstım. Oğlum bu ne ya? Arkadan çok saçma müzik var. Ya tamam tamam tamam, yardım ettik hadi, tamam teşekkür ettim tamam. Tamam hadi ettin teşekkür. Tamam anladık anladık. Anladık anladık. Ha oh be, bitti oyun. Bitmiş. Arkadaşlar galiba bu oyun da bitti. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar bir bakayım dedim videonun dakikasına. Hakikaten de 15 dakika olmuş. Yani direkt bildiğiniz 15 dakika olacak şimdi arkadaşlar. 14-45 dakika. Yani 14 dakika 50 saniye şu an. Arkadaşlar 15 dakika oldu. Yani dediğim gibi en az 15 dakikada bitti oyun. Yani dediğim gibi toplam 15 dakika sürdü. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi size çok seviyorum. Mutlu günler dilerim. Sınavlarınızda başarılar dilerim arkadaşlar. Biliyorsunuz sınavlar başladı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Mutlu günler geçirin. Sınavlarınız başarılı olsun. Ve haftaya sizin tatil olacak mı bilmiyorum. Başka şehirdekilere söylüyorum yani. Bizim okullar tatil olacak. Sizin de tatil oluyor mu bilmiyorum yani. Bu direkt Türkiye için full geçerli mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar geçerliyse de iyi tatiller diyorum haftaya. Kapatıyorum. Görüşürüz. Sınavlarınızda başarılı olun. Görüşürüz. Bay bay.